Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte benim okuldan gelen kargolarımla tanıtacağım. Ondan sonra kutu açılımı yapıp oyunu oynayacağız. İki tane oyunum var bugün. Bir tane Hacı Yatmaz, Hacı Yatmaz'ın nasıl yatmadığını, nasıl yani düz durduğunu açıklayacağım. O şekil. İlk önce bir nasıl oynandığına bakalım Hedef 4'ün. Oyunumuz Hedef 4. <clears throat> Nasıl oynanır? İki kişiyle oynanır. Oyun başlangıcında tabla boş olarak oyuna başlanır. 2. Oyuncular sırayla istedikleri bölgeye birer tane pul at bırakırlar. 3. Oyuncular yatay, dikey veya çapraz hizada kendi renklerinde dörtlü grup oluşturmaya çalışırlar. İlk dörtlüyü yapan kazanır veya oyun sonunda en fazla dörtlüyü yapan kazanır. Oyun böyle oynanıyormuş. Bakalım kazanımlara. Dikkat ve konsantrasyonu geliştirir. Özgüven gelişimini destekler. Görsel hafızayı güçlendirir. Algı düzeyini arttırır. Eğlendirirken öğretir. Düşünür. 6 tane de kazanımımız varmış. Oyun 5 yaş ve üzeriymiş. Türk malıymış falan. Şimdi oyunun açılımına başlayalım. Neden açılıyormuş? Şuradan açılıyor. Bunu çektiğimizde iş geliyor. Geldi. Burada pullarımız var. Pullar bayağı çıktı. Şimdi oyunumuzun tabanını alalım. Kutumuzu buraya koyalım. Evet bak, Hedef 4 böyle bir şey. Açtık. Burada takılacak yeri var. Bu ortasını sildik. Şimdi bunu buraya takmamız lazım. Takabilirsek. Taktık. Böyle pullarımızı sarı ve kırmızı olarak şekilde yapıyoruz. Şimdi bu oyunu biz oynayacağız. Siz izleyin. Ondan sonra kazananı açıklayacağız. Şimdi sessiz oynayacağız. Bir tanesi döküldü. Evet, ben başlayayım. Ben kırmızı. Ben attım, sende.
Bu şekilde düz yaparak oyunu kazanıyorum. İşte oyunda öyle mesela benim yaptığım gibi dörtlü yapabilirsiniz. Şöyle çapraz yapabilirsiniz. Ondan sonra daha bir sürü şey yapabilirsiniz. Mesela böyle böyle. Ha, bir sürü dikey yapabilirsiniz strateji yaparak. Bu oyunumuz böyleydi. Biraz dökülüyor.
İyi akşamlar. İyi akşamlar.